Yazılı talebi esastır. Öğrencinin sağlık durumu hakkındaki görüş bildiren kurul kararı esastır. Ve velilerin yazılı talebi doğrultusunda il veya ilçe özel eğitim hizmetleri kurulunun planlanması doğrultusunda evde eğitim hizmeti ders yılı içerisinde verilmektedir. Özellikle grafikte de görüldüğü gibi evde eğitim hizmetinden yararlanan öğrenci sayısının yıllara göre değişimi Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün 2023 yılında yayınlamış olduğu rapora göre görülmektedir. Evde eğitim hizmetine başvuru nasıldır? Hangi belgeler gerekir sorusunu da yanıtlayalım birlikte. Durum bildirir Sağlık Kurulu raporu oldukça önemlidir. Az önce bahsettiğimiz gibi başvuruda ilk adımı oluşturur. Öğrencinin velinin yazılı talebi mutlaka öğrenci velisinin veya özellikle Rehberlik Araştırma Merkezi ile işbirliği sürecinde özellikle devam edilen okul bilgisi, öğrencinin kayıtlı olduğu okul sistemine ait öğrenci belgesi bu süreçte önemli bileşenlerdir. Peki evde eğitim hizmetine başvuru gerekli belgeler nasıl bir akışta izlenmektedir? Rehberlik ve Araştırma Merkezi Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu tarafından yapılan eğitsel değerlendirme ve tanımlama sonucu bildirilen karar geçerlidir. İl İlçe Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu tarafından onaylandıktan sonra evde eğitim hizmeti kararı çıkmaktadır. Öğrenci için evde eğitim hizmeti kararı verildikten sonra bu karar tarihinden en geç 10 iş günü içerisinde bu hizmetin evde eğitim hizmetinin planlanması gereklidir. Evde eğitim şartlarının değerlendirilerek bir sonraki eğitim öğretim yılı başlamadan da değerlendirilmesi özellikle esastır. Evde eğitimin devamlılığına veya sonlandırılmasına Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu tarafından karar verilmektedir. Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu bu kararı alırken hangi adımları izlemektedir? Bu sorunun da yanıtı oldukça önem taşıyan bir süreçte ele alınır. Sağlık raporunun incelenir. Mutlaka sağlık raporunun incelenmesi gerekir.